Meme kanseri kadınlarda en sık görülen ve en ölümcül kanserlerin başında gelmektedir. Özellikle kırk yaşından itibaren yaklaşık her sekiz kadının birinde hayatının bir döneminde meme kanseri gelişme riski mevcut. Meme kanseri her ne kadar er, kadın hastalığı olarak bilinse de erkeklerde de meme kanseri gelişebileceğini unutmamak lazım. Meme kanserlerinin yaklaşık yüzde biri erkeklerde görülüyor. Akla gelmediği için de çok geç tanı konur ve tedavi şansını yitiriyor. O yüzden aynı şekilde erkeklerde de memede özellikle herhangi bir anormal bir şey hissettiğinde muayene etmeleri çok önemli. Meme kanserinden korunmanın en önemli yolu özellikle kırk yaşından itibaren düzenli, düzenli meme kontrolleridir. Yılda bir mamografi yapılması ve altı ayda bir de ultrasonla bakılması gerekiyor. kırk yaş sınır olmasına rağmen artık günümüzde çok erken dönemde de, çok erken yaşlarda meme kanseri görülebilmektedir. O yüzden özellikle düzenli kendi kendine muayene edip herhangi bir şüpheli bir durum fark ettiğinde bunun, bunun için en yakın bir sağlık kuruluşuna müracaat etmesi çok önemli. En önemli korunma yöntemi tabii ki erken teşhis. Erken teşhis konulduğunda meme kanseri tamamen iyileşebilecek bir hastalık.